Lay la lay la lay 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 la lay la lay. Yaşıtlarımız cuma gecesi mekanlarda, gece barlarda, sabah yüzlerine güneş vurunca uyanacaklar sarışınlarla. Bilin biz neredeyiz cuma gecesi, Fener'in uğruna deplasmanlarda, sabah yüzümüze güneş vurunca nerede uyandığını bilmemek var ya. Hey! La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Lay la lay la lay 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 la lay la lay. Yaşıtlarımız cuma gecesi mekanlarda, gece barlarda, sabah yüzlerine güneş vurunca uyanacaklar sarışınlarla. Bilin biz neredeyiz cuma gecesi, hey, Fener'in uğruna deplasmanlarda, sabah yüzümüze güneş vurunca, of nerede uyandığını bilmemek var ya.
Oy. Hop!
La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay.